Yusuf otur yavrum. Arkadakiler göremiyor. Yusuf otur, arkadakiler göremiyor seni. Yavrum bak göremiyorlar. Oturur musun? Ha, otur böyle. Ayakta Yusuf. Otur oğlum. Göremiyorlar. Bak göremiyor. Şuraya geç sen. Sen kenara kay, kenara kay. Dur ayakta. Kalk. Ayakta kalk. Kalk. Ha böyle seyret, tamam mı? Rica ederim.
Sansar!
Porsuk!
Neredesin Sansar?
Buradayım Porsuk.
Çok lezzetli meyveler buldum Sansar.
Benim sepetimdeki meyveler daha lezzetli.
Asıl benimkiler daha lezzetli. Görünce çok şaşıracaksın.
İyi ama göremiyorum ki seni.
Ben de seni göremiyorum.
Sepetlerden olabilir mi Porsuk?
Olabilir Sansar.
O zaman sepetleri yere koyalım. Hazır mısın Porsuk?
Hazırım Sansar.
1, 2, 3.
Hop! Sansar bu ne hal?
Ne varmış halimde?
Görmeyeli ayakların bayağı değişmiş.
Senin de rengin değişmiş.
Yok canım, aynı renk işte.
Hiç de değil. Baksana yemyeşil olmuşsun.
Ha, asıl yeşil olan sensin. Kuyruğun da bir garip.
Senin göbeğin de kocaman.
Sansar, kafanda garip şişlikler var. Ne oldu sana böyle? Bu gerçekten sen misin?
Ben benim de sen sen misin?
Yusuf gel, yanıma gel. Yanıma gel.
Sansar, sana bir haberim var.
Benim de.
Yanımda bir dinozor var.
Benim de.
Sence korkmalı mıyız?
Bence kaçmalıyız.
Kaçalım!
Kaçalım.
Oyun. Pırdino oyun oynamayı seviyor. Yakalayacağım sizi.
Ne yapacağız Sansar?
Bilmem. Biraz dinlenip yine kaçacağız herhalde.
Aa, kaç kaç nereye kadar? Ben yoruldum.
Ben de çok yoruldum.
Bizi yakalarsa ne yapar acaba?
Pırdino sizi yakaladı.
Anneciğim!
Eyvah! Yakalandık!
Demek buraya kadarmış Sansar. Oysa ben daha çok yaşayacağımı düşünüyordum.
Üzülme dostum. Bak yine birlikteyiz. Bu son dakikalarımızda bile ayrılmadık.
Sansar, sana bir şey itiraf edeceğim.
Söyle arkadaşım.
Geçen gün armutlarını kaybettim dedim ya.
Evet.
Armutları kaybetmedim. Yedim ben onları.
Porsuk, senin korkudan aklın karışmış galiba. O armutları kendi elimle sana ben verdim. Öyle olmuştu. Öyle olmuştu. Porsuk.
Efendim Sansar.
Ben de sana bir şey itiraf edeceğim.
Söyle dostum.
Seninle geçirdiğim her gün çok eğlenceliydi. Sen benim en iyi arkadaşımsın.
Sen de benim. Sansar.
Efendim Porsuk.
Bize mi bakıyor bu?
Evet, bizi seyrediyor.
Az önce çok mu abarttık acaba?
Bilmem ama pek tehlikeli görünmüyor bu dinocuk.
Hatta sevimli gibi.
Anne, baba.
Ah, baksana bana anne, sana da baba dedi.
Seni sevimli dinozor seni. Yok yok, sen başkalarıyla karıştırdın bizi. Biz annenle baban değiliz ki.
Hatta biz dinozor bile değiliz.
Anne, baba.
Bak ben Sansar. Bu da arkadaşım Porsuk.
Sanırım annenle babanı kaybettin. Bulmana yardım edebiliriz. Adın ne senin?
Pırdino.
Zordino mu?
Yok canım, parıldıyor demişti.
Hayır, Pırdino.
Sen de yanlış anladın. Bak Pardino dedi.
Hayır canım, adı basbayağı parıldıyor.
Pırdino, Pırdino, Pırdino.
Ay tamam kızma.
Anladık, anladık değil mi Porsuk?
Tabii ki. Neymiş adı?
Pırdino.
Pırdino.
Acaba nereye gitsem, evim nerede bilsem, kime sorsam, kime anlatsam, şimdi nereden başlasam? Acaba nereye gitsem, evim nerede bir bilsem, kime sorsam, kime anlatsam, şimdi nereden başlasam? Dostlarım Pırdino, diyorsunuz dinozor o. Evet doğru bildiniz, oyunumuza hoş geldiniz. Dostlarım Pırdino, diyorsunuz dinozor o. Evet doğru bildiniz, oyunumuza hoş geldiniz. Oyunumuza hoş geldiniz. Oyunumuza hoş geldiniz. Pırdino çok aç. Yemek nerede? Yemek, yemek.
Yemek.
Bak yavru acıkmış.
Evet, acıkmış.
Bir şeyler yapmak lazım.
Haklısın.
Sansar.
Efendim Porsuk?
Bu yavru ne yiyecek?
Bilmem. Bulur bir şeyler herhalde.
Nasıl bulsun? O da yavru. Bizim bulup getirmemiz gerek.
Bizim mi?
Sen babası değil misin?
Öyle miyim? Öyleyim değil mi? Bana baba dedi.
Evet.
Yemek. Yemek.
Gel Pırdino'cum. Baba yiyecek ararken biz de gölgede dinlenelim.
Gidip bulayım bari. Yavru aç. Pırdino! Pırdino!
Baba.
Babacık sana ne getirdi? Bak.
Yemek.
Evet, yemek.
Pırdino çok aç.
Dur, dur Pırdino.
Yemek.
Tamam, sakin ol.
Pırdino aç.
İmdat! Porsuk! Porsuk!
Şşt! Sessiz ol.
Sabahtan beri meyve taşıyorum. Bittim, tükendim. Sana obur diyordum ama Pırdino senden daha oburmuş. Doymuyor bir türlü.
Sessiz ol, uyanacak.
En sonunda uyudu öyle mi? Yaşasın!
Baba.
Sana sessiz ol demiştim. Bak uyandırdın.
Uyandı mı? Olamaz. Yine acıkacak.
Yemek. Pırdino aç.
Eyvah!
Başımıza ne işler geldi, bu dinazor doymadı gitti. Ormanda meyveler, yiyecek her şey bitti. Başımıza ne işler geldi, bu dinazor doymadı gitti. Ormanda meyveler, Yiyecek her şey bitti. Neler oluyor burada? Yiyecek yok etrafta. Doymadı Pırdino, karnı açmış hala. Neler oluyor burada? Yiyecek yok etrafta.
Yok etrafta.
Doymadı Pırdino, karnı açmış hala. Dostlar ne zor işmiş bu. Bilseniz neler neler oldu. Sepetler doldu, Pırdino hepsini yuttu. Neler oluyor burada? Yiyecek yok etrafta.
Yok etrafta.
Doymadı Pırdino, karnı açmış hala. Neler oluyor burada? Yiyecek
Yiyecek yok etrafta. Doymadı
Doymadı Pırdino, karnı açmış hala. Doymadı Pırdino, karnı açmış hala.
Tabii ki görse. Buyurun. Tabii ki. Ne demek?
Acı.